Merhabalar sevgili izleyenler. Bugün de Kütahya Konuşuyor programında halkın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bugünkü sorumuz halkımıza bize bir itirafta bulunacak. Bakalım cevaplar ne olacak? Bize bir itirafta bulunur musunuz?
Kendi yaşıtlarımdaki çoğu arkadaşlarımı olgun bulmuyorum. Yani ne bileyim çok çocuk geliyorlar ya. 05'ler çok çocuksunuz. Ben 05'im ama çocuk değilim.
Melis'in arkasından çok konuşuyorum.
Babam bilen gizlicene evden biraz kaçtım böyle yani. Ama haberleri yok.
Yakalandınız mı? Artık haberleri olacak.
Hayır.
Ne bulunacaksın oğlum?
Bize bir itirafta bulunan.
Ha, bulunun. Yok oğlum bak, hayat, piyasa, Fatma'nın arkasından konuşuyor.
Hırsızlık yaptım bir kere defa ama bunu şey olmaz değil mi? Şeyi çalmıştım. Tester çalmıştım. 60 liralık bir fondöten çalmıştım. Çok hoşuma gitti. Hala kullanıyorum. Yok, girmemişimdir bence. Çalışanlar da çalıyormuş zaten.
Az önce yalan söyledik. Pizza siparişini iptal ettik. Lahmacun yemeye gidiyoruz. İşimiz çıktı dedik ama çıkmadı.
Şu an babam çarşıda olduğumu bilmiyor.
Aslında Şenay bazen beni çok sinir ediyor. Evet.
Evet.
Bunu
Siz bir itirafta bulunun.
<laughs> Aslan Burcu olduğu için öyle düşünüyor.
Geçenlerde yemek yapıyordum. Tabii yapmayı bilmediğim için. Yaktım, dolaplar falan simsiyah oldu. Sabah annem gelene kadar onları silmiştim.
Sevdiğim çocuğa sevmediğimi söyledim bir aralar. Sonra pişman oldum. Bu.
Nerede çocuk?
Çocuk Kütahya'da.
Ne zaman oldu bu olay?
Bir sene önce falan. Küçükken altıma işemiştim.
İlkokuldaydım. Sahnede okuma bayramı için prova yapıyorduk. O zaman ben altıma kaçırmıştım.
<laughs> Koronadan çok korkuyorum.
Ben ajanım, evet.
Bir arkadaşımı annesine yalan söylediği için ispiyonlamıştım. Çok yakın arkadaşım bizde kaldığını söyle. Ya bir sene falan önce oldu ya bu. Daha yeni oldu yani.
Umarım buradan duyar arkadaşım.
Duymasın.
Birinin kafesine tükürdüm.
Aileme Kütahya'da kalacağım diye bir tatile çıkmıştım.
Sonra ne oldu?
Yakalanmadım daha ya. Şu an Evet.
Artık yakalanıyorsunuz. Artık yakalandınız. Evet sevgili izleyenler, Bir Kütahya Konuşuyor programının daha sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.